Merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizinle birlikte Subway Surf'ün hikayesini anlatacağım.
Merhaba. Merhaba.
Şimdi anlatmaya geçiyorum. Dur ama başlamadan önce like, abone ve zil butonu. Kırın
Hepsini kırın, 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 kırın.
Böyle vum diye vurun. Tamam, şimdi başlıyorum. Subway Surf küçükken böyle bir çocukmuş. Yani çocukken böyle bir boyalarla trenli
Sumbay onun ismi.
Sumbay bir tane çocuk varmış. O trenli yollarda böyle duvara bir şeyler yapıyormuş sprey boyasını. Böyle şeyi çıkarmış. Çantasından sprey boyayı çıkarmış. Duvara bir şeyler yazmış. Sonra bir tane köpekle bir polis gelmiş.
Polis. Sessiz anlatsana.
Kovalamaya başlamışlar köpekle polis onu. Çocuk da kaçıyormuş. Sonra bir yandan gelmiş tren gelip çocuğa vurmuş. Çocuk da ölmüş. Tabii ki trenin altında kalmış çocuk.
Ve ondan azıcık ben de bir kısmını anlatabilir miyim?
Tamam.
Ve ondan sonra baba çocuğunun ölümünden sonra Subway Surf diye bir oyun yapmaya karar vermiş.
Evet, böyle bir oyun yapmış.
O oyunu oynarken de çocuk gerçekten spreyle yapıyor ve polis geldiğinde kaykayla kaçıyor.
Oyunda da aynı zaten.
Tren geliyor ve yolda paraları topladıkça leviye leviye atlıyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Yani bugün de sizinle birlikte aynen böyle çocuklar mocuklar oynuyor bu oyunu böyle.
Bu oyun çok bilindik bir oyun.
Subway Surf diye bir oyun oynuyorlar böyle.
Ben de çok oynuyordum.
Ben de eskiden çok oynuyordum ama şimdi bıraktım.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle bir video çektik.
Bu hikaye de sona erdi.
Evet arkadaşlar, böyle bir video çektik yani.
Evet.
Bir like atarsanız seviniriz yani. İşte Subway Surf'ün hikayesini anlattık.
Evet. Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Bye bye.